Evet, değerli canlar, değerli dostlar ve sevgili izleyenler, ne ilginç ki işte büyük üstadımızın, büyük düşünürümüzün, yazarımızın, ozanımızın, gazetecimizin doğum günü ertesinde geldik. 20 Aralık 1915'te doğmuş. Sonsuza kadar bizlerle yaşıyor Aziz Nesin ve onun açtığı çığırda, felsefede çağdaş Türkiye'nin, laik Türkiye'nin geleceği olacak çocuklarımızın eğitim için her türlü güçlüğü omuzlayarak mücadele eden bir vakıftayız. Vakıf her türlü saldırılara, ön yargılara karşı direnen Türkiye'nin aydınlık geleceğini var ediyor. Çocuklarımız bizim geleceğimizdir ama o çocuklar geleceği nasıl kuracaklar? Elbette bilinçlenerek kuracaklar, okuyarak kuracaklar, elbette sorarak kuracaklar, sorgulayarak kuracaklar. Elbette mizahı da bir tarafa bırakmayacaklar. Onlar doğayla baş başa, ülkenin ve dünyanın sorunlarıyla iç içe, yaşadıkları toprakların üzerinde neler döndüğünü, hangi dolapların döndüğünü de bilerek aydınlar olarak doğacaklar, okuyacaklar, bizi var edecekler. Aziz Nesin dünyaya mal olmuş büyük bir yazarımız. Yazmış olduğu bütün eserler derin bir bilgi, ironi ve eleştiri içerir. Türk düşünce tarihinde en önemli kilometre taşlarından birisi olarak ölümsüz eserler yazmıştır, kaleme almıştır. Ama en önemlisi de onun bütün yazdıklarının güncelliğini kaybetmemesi, hangi tarihte yazmış olursa olsun Türkiye ve insanlık gerçeğini yansıtmasıdır. Büyük Fransız yazar Montaigne'in denemeleri vardır. Çevresinde olup bitenleri kendi dilince yazmıştır. Yüzyıllar geçse de denemeler okunmaya devam ediyor. Çünkü karakterler aynıdır, sorunlar aynıdır, yapılar aynıdır. Aziz Nesin de Türkiye'nin bir bilgesi olarak, Aziz Nesin Nasrettin Hocamızın çağdaşı olarak, Aziz Nesin kendi kuşağının devrimci, laiklik ve demokrasi mücadele önderi olarak eserleriyle yaşıyor, varlığıyla yaşıyor, ilkeleriyle yaşıyor, düşünceleriyle yaşıyor. Bu ülkenin ayrılmaz parçaları olan Aleviler bu ülkede çok acılar çektiler, çok zulümler gördüler ve görmeyeceklerinin de bir teminatı yok. O yüzden kanlı Maraş günlerindeyiz. Amerika'nın uzantıları bizleri birbirimize kırdırmak istediler ve Maraş'ta bir olay tertiplediler. Dolayısıyla kanlı Maraşları da unutmuyoruz.
Şeyh Bedrettin'imiz vardı. Onu da idam ettiler 1420'li yıllarda. Onları da unutmuyoruz. Ve Aziz Nesin'imizin de doğumunu unutmuyoruz. Her türlü zulme, karanlığa, kan dökmeye karşı umudun sesidir Aziz Nesin. Yarınlarımızın sesidir Aziz Nesin. Yurdumuzun üzerinde solmaz çiçekler gibi eserleri vardır. Okumayanlar okusun. Çocuklarımıza en büyük hediyemiz Aziz Nesin'in eserleridir. Buraya gelenler de imkanları çerçevesinde alsınlar, okusunlar, okutsunlar. Bugün dinci, gerici bir yapılaşmayla karşı karşıyayız. Okullarımıza hacılar, hocalar doluyor, ilahiyatçılar doluyor. Eğitimimiz gericiliğe doğru gidiyor. Ona karşı direneceğiz. Ona karşı hep birlikte direneceğiz. Okuyarak direneceğiz. Sorgulayarak direneceğiz. Var olarak direneceğiz. Siz kadınlar geldiğiniz yollar Kabe yolu olsun diyoruz. Çünkü Aziz Nesin de bakmayın öyle, babası da bir dergahtandır, tekkedendir. Ve kendisi de tekke edebiyatını da bilir, tekkede güzellikleri de bilir. Her şey kötü değil. İçimizdeki sevgiler çoğalsın. Alevi Bektaşi yolu aydınlık bir yoldur. Aziz Nesin'in yoluyla kesişen bir yoldur. O yüzden iyi ki geldiniz, iyi ki varsınız. Ben de sizlerle birlikte olmaktan büyük mutluluk duyuyorum. Çoğalalım, bir daha bir daha gelelim, çocuklarımızı kucaklayalım. Sağ olun, var olun. Aşk olsun.